Freizeitaktivitäten und Hobbys. Die Freizeit, boş zaman. Die Aktivitäten, aktiviteler yani die Freizeitaktivitäten, boş zaman aktiviteleri. Das Hobby, die Hobbys, hobiler. Dersimizin konusu boş zaman aktiviteleri ve hobilerimiz. Hemen başlayalım. Spielen bir fiildir. Oynamak fiili. Ne oynarız? Örneğin topla oynanan bütün spor türleri için spielen fiili kullanılır. Yine normalde de oynadığımız karttır, bilgisayar oyunu ya da satranç gibi oyunlar için yine spielen fiili kullanılır. Ayrıca İngilizce'deki play kelimesine benzer olarak enstrümanları da spielen yani çalmak olarak spielen fiiliyle kullanmamız lazım. Örnekle başlayalım. Basketball spielen. Spielen fiili düzenli bir fiildir. Örneğin ich. Ich'e göre fiilimi çektim. Ich spiele Basketball. Buradaki nesneyi en sona koymayı unutmayın. Ya da hobi olarak ifade edersek o zaman fiili çekmeyiz. Mein Hobby ist Basketball spielen. Burada nesne ve fiili en sona yazmamız lazım. Spielen en sona mastar halde gelir. Fußball spielen. Düz cümle olarak fiilimi çekeceğim. Neye göre? Sie yani onlar. Sie spielen Fußball. Sie spielen Fußball. Mein Hobby ist Fußball spielen. Mein Hobby ist Fußball spielen. Computerspiele spielen. Computer bilgisayar, Spiele oyunlar yani bilgisayar oyunu oynamak. Er spielt Computerspiele. Er spielt am Computer. İkisi de aynı şey. İkisinden birisini kullanabilirsiniz. Mein Hobby ist Computerspiele spielen. Schach spielen yani satranç oynamak. Sie yani onlar. Sie spielen Schach. Sie spielen Schach. Mein Hobby ist Schach spielen. Gitarre spielen. Der Musiker spielt Gitarre. Mein Hobby ist Gitarre spielen. Fahren yani sürmek, yani tekerleği olan bütün araçlarla fahren fiilini kullanmam lazım. İster paten olsun, ister araba ya da bisiklet olsun. Fahrrad yani bisiklet. Fahrrad fahren. Fahren fiili düzensiz bir fiildir. Sen ve o derken A'nın üzerine sadece iki tane nokta eklemeniz yeterli. Die Sportler. Die Sportler fahren Fahrrad. Mein Hobby ist Fahrradfahren.
Inliner fahren yani paten kaymak. Der Mann fährt Inliner. Mein Hobby ist Inliner fahren. Bir de sadece fiil olarak kullandığımız aktiviteler vardır. Bunların bir nesneye aslında ihtiyacı yoktur ama bazen gelebilir. Bir örnek verelim. Singen, şarkı söylemek. Singen yine düzenli bir fiil. Er yani o için bir örnek verelim. Er singt ein Lied. Reiten yine düzenli bir fiil ama E harfi kaynaştırma olarak gelmiş. Buna dikkat edin. Reiten. Du reitest. Fotografieren, fotoğraf çekmek yine düzenli. Ich fotografiere. Stricken, örgü örmek ama örgü kelimesine ihtiyaç yok. Ich. Ich stricke eine Jacke. Eine Jacke demezseniz de yine örgü ördüğünüzü ifade etmiş olursunuz. Ich stricke eine Jacke. Tanzen, sie yani onlar. Die Kinder tanzen. Lesen, düzensiz bir fiil. Burada sen ve o olan kısımlara dikkat edin. Burada i harfi gelmiş. Er liest ein Buch. Bir de sammeln fiili var. Sammeln, biriktirmek, koleksiyon yapmak. Hemen fiil çekimine bir bakalım. Ich sammle yerine ich sammle da diyebilirsiniz. Daha pratik ve daha kullanışlı olur. E harfi düşebilir. Neleri biriktiririz? Spielzeuge, Servietten, Münzen, Briefmarken, Postkarten, Steine. Bunlar kelimelerin çoğul halleri. Koleksiyonda çoğul halleri kullanılır çünkü. Örnek verelim. Ich sammle Münzen. Du sammelst Postkarten. Hobi olarak nasıl ifade ederiz? Mein Hobby ist Steine sammeln. Sammeln fiili yine mastar halde en sona geldi ve koleksiyonunu yaptığımız nesnemiz de onun önüne geldi. Mein Hobby ist Spielzeuge sammeln. Mein Hobby ist Servietten sammeln gibi. Gehen, gehen gitmek ya da yürümek demek. Biz burada gitmek fiiliyle uğraşacağız. Bakalım. Gehen fiili yine düzenli bir fiil. Wohin, nereye gidelim? Ins Kino, sinemaya. Bunu bu şekilde ezberleyin. Ins Kino. Ich gehe ins Kino. Ich gehe ins Theater.
Bir işi, bir faaliyeti yapmaya da gidebiliriz. Mesela dans etmeye gidebiliriz. İki tane fiil olduğu zaman sadece bir fiil çekilir ve diğer fiil yalın halde, mastar halde çekilmeden en sona yerleştirilir. Bu her zaman için böyledir. Ich gehe tanzen. Burada gehen fiilini çektim. Diğer fiili çekmedim. Ich gehe am Abend tanzen ya da yüzmek. Yüzmeye gidelim. Ich gehe schwimmen. Ich gehe morgens schwimmen. Fiilimizin arkasına bir sihirli kelime var ki o gelirse bu fiili severek yaptığımızı ya da sevmeyerek yaptığımızı ifade etmiş oluruz. Belki hatırlamışsınızdır. Gern, nicht gern. Gern ve gerne aynı şeylerdir. İkisinden birisini kullanabilirsiniz. Örnek verelim. Örneğin düz bir cümle yazalım. Ich tanze. Ben dans ediyorum. Ich tanze. Şimdi fiilimin arkasına gelsin. Ich tanze gern. Dans etmeye bayılırım, dans etmeyi severim. Ya da sevmeyelim. Ich tanze nicht gern. Dans etmeyi sevmem. Unutmayın, fiilin arkasına getirin ve bu kelime değişmez, çekime uğramaz. Zum Beispiel yani örnek, soru ve cevap verelim sizinle. Was machst du in deiner Freizeit? Machen yapmak demek. Yani boş zamanında ne yapıyorsun? Was machst du in deiner Freizeit? Ich tanze gerne. Sade şekilde cevap verebilirsiniz. Dans etmeyi severim. Ich tanze gerne. In meiner Freizeit tanze ich gerne. Was ist dein Hobby? Ich spiele Schach. Ya da mein Hobby ist Schach spielen. Çoğul olarak da sorulabilir. Hobilerin nelerdir? Was sind deine Hobbys? Burada ist yerine sind olmuş çünkü çoğul cümle. Hobi de çoğul haliyle hobbies şeklinde kullanılmış. Basit cevap verebiliriz. Ich stricke und singe gern. Meine Hobbys sind Stricken und Singen. Tekilde ist, çoğulda sind kullanmayı unutmayın. Dersimiz sona erdi. Wer ein Hobby zum Beruf macht, braucht seinen Lebtag nicht mehr zu arbeiten. Hobisini meslek haline getiren hayatı boyunca çalışmak zorunda kalmaz. PDF dosyası ekledim. Onu indirip çalışabilirsiniz. Yine oyun linkleri üzerinden alıştırma yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.